Herkese merhaba, Kayıp Gezginler kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Bugün yine yeni bir video ile karşınızdayız. Daha önceden bahsettiğimiz gibi biz Hollanda'da bir bisiklet rotasına çıkmıştık. Ve o rotadan döner dönmez de hemen rotada çektiğimiz videoları düzenlemeye başladık. Hatta iki tanesini yayınladık bile. Eğer kaçırdıysanız onların da linkini aşağıdan bulabilirsiniz. Bu videomuzun konusu bayağı farklı. Bu videomuzda Hollanda'daki sağlık sisteminden bahsedeceğiz.
Peki neden Hollanda'da sağlık sistemi? Çünkü rotaya başlamadan önce aslında Irmak ufak bir sağlık problemi geçirdi ve fark ettik ki Hollanda'da yaşadığımız sağlıkla alakalı bir tecrübe Türkiye'dekinden bambaşka ve bu yüzden de hem burada yaşamak isteyenler hem de şu anda halihazırda yaşayanlar için faydalı olur diye düşündük. Fazla da lafı uzatmadan gelin bakalım nelerden bahsetmişiz, onlara bir göz atalım. Biz Rotterdam'a trenle geldik. Normalde planlarda bu yoktu ama ufak bir sağlık probleminden dolayı trene binip birazcık vakit kazandık. Bir gün kaybetmiştik. Sağlık demişken de bir önceki videomuzu izlediyseniz sağlık sisteminden de bahsetmiştik ve sağlık sigortası yaptırmak Hollanda'da zorunlu demiştik. Peki nasıl oluyor bu? Birazcık ondan bahsedelim. Hollanda'da Türkiye'nin aksine dümdüz bir paket yok. Yani zorunlu her an girebildiğiniz ve maaşınızdan ödenen bir sağlık sigortası yok. Türkiye'deki özel sağlık sigortalarını düşünün. Onun gibi ve sadece geçerli olan da onlar var. O yüzden sizin kendinizin nasıl internet paketi seçiyorsunuz veya televizyon paketi seçiyorsunuz, sağlık paketlerinde öyle firmaların servislerine bakıp araştırıp ona göre seçmeniz gerekiyor.
Ve sağlık sistemi de şöyle işliyor. Buraya taşındığınızda aslında sağlık sigortanızı yaptırdıktan sonra herkesin aile doktoruna yazılması gerekiyor. Evinize yakın bir aile doktorunu tercih edebilirsiniz. Hatta özellikle sırf İngilizce konuşan doktorlar da oluyor. Biz öyle yaptık. Öyle bir yere yazıldık. Sonrasında ben işte dediğimiz gibi 2-3 gün önce mesela sağlık problemi yaşadığımda telefonla aradım. Randevu alıyorsunuz ve ilk olarak aile doktoruna gitmeniz gerekiyor. Mesela gidip de çat kapı çok acil bir durum olmadığı sürece hastaneye ya da doktora gidemiyorsunuz. İlk önce aile doktorunuzun sizi görmesi ve muayene etmesi gerekiyor.
Hatta onunla ilgili de şunu ekleyeyim. Hani eğer olur da bir acil bir durum olduğunu hissettiniz ve acile doğrudan gittiniz ve sonunda acil bir durum olmadığı sonucuna varırsa oradaki kişiler ekstradan bir ceza veya ekstradan bir ücret ödemeniz gerekiyor hastaneye doğrudan gittiğinizden.
Onu bilmiyordum ben.
Ben bunu duymuştum.
Ha, iyi ki yapmamışız.
Biz <laughs> iyi ki yapmamışız.
Acil değilmiş çünkü durumun. <laughs> Biraz bekleyince geçti. Neyse, gidiyorsunuz. Yani aslında Çoğu şeyi de aile doktorunda yapıyorlar. Hani gerçekten ne denir? Yeterli oluyor yani. Aynen öyle, hani çok temel şeyleri yapıyorlar yani.
Donanımlılar yani.
Sonrasında mesela doktora gitmek istiyorsanız hala daha hani özel bir doktora, o zaman aile doktorunun sizi sevk etmesi, yani referans yazması gerekiyor. Onun üzerinden de 4-5 iş günü içinde normal hastanede bir doktora görünebiliyorsunuz.
Burada da yine ilginç bir durum, belki Türkiye'de oluyor mudur bilmiyoruz ama aile hekimi size fikrini soruyor. Doktora gitmek ister misin?
Evet, aynen.
Seni sevk edeyim mi diye. Belki hani Türkiye'de de olan bir şeydir bu, hani çok vakit geçirmedik orada da.
Aynen. Yani aile doktoruna ben pek gitmedim açıkçası Türkiye'de. Sadece
Evet. Yeni gelmişti bir de sistem, o yüzden ben de tam emin olamıyorum hani biz gitmeden önce.
evet, olabilir. Belki öyledir ama
Ama yani burada soruyorlar, asıl bir nedeni de bizim düşüncemiz, yani teorimiz. Sağlık sisteminde çok detaya girmedik ama seçtiğiniz paketlerde genelde own risk, yani kendi riskiniz adında bir kavram var. Yani belli bir ücreti her türlü cebinizden ödemeniz gerekiyor. Özellikle hastaneye gittiğinizde bu kesinlikle size fatura ediliyor. Ve bu ücret de 350 ile 850 euro arasında değişiyor. Yani priminiz ne kadar yüksekse daha az riskiniz oluyor. Ama her seferinde 350 euro minimum sizin cebinizden ödemeniz gerekiyor yıllık masraflarınızın. Sonrasında açtığınızda tekrardan sigorta karşılıyor.
bedava oluyor.
O yüzden de aile hekimi size soruyor olabilir diye düşünüyoruz.
Evet, çünkü aile hekimine ne zaman giderseniz bedava yani. Yaptıkları testler de genelde hep ücretsiz oluyor.
Aynen. Bu da artısı tabii. Her ne kadar doğrudan hastaneye gidememek bazen negatif gibi görünse de özellikle acil durumda kaldığınızda doğrudan hani gitme isteği.
Evet. Bazen sinir bozucu olabiliyor ama öyle çok büyük bir şey yaşamadık yani biz.
Evet.
Bir de şöyle bir şey de var. Mesela ben en son gittiğimde şeyi sordum, hani gidip mesela ben check-up yaptıramıyor muyum yani Türkiye'de? Hani senede bir gidebilirsiniz mesela. O da şey dedi hani belli bir yaşa kadar açıkçası hani biz bir şey çıkarsa gönderiyoruz. Yoksa hani önlem amaçlı mesela doktora gidilmesini pek istemiyorlar. Hani ne kadar az da tutabilirlerse o kadar iyi.
Evet. Ya masrafları sanki sağlık harcamalarını birazcık minimumda tutmaya çalışıyorlar gibi bir his uyandırıyor bende kişisel olarak.
Bence şey de olabilir, ilaç da az vermeye çalışıyorlar mesela.
Evet.
Hani bazen sinir bozucu olabiliyor, bazen de düşününce aslında mantıklı da, gereksiz ilaç almamış oluyorsunuz.
Evet, doğru.
Öyle çok uzattık.
Evet, böyle bir sağlık update'i de verelim istedik.
<chuckles>
Hazır bahsetmişken belki merak edenleriniz olmuştur.
Aynen.
Hollanda'da Türkiye'ye göre daha farklı bir sistem mi var, nasıl işliyor? Bizim şu ana kadar 3 yılda keşfettiğimiz ve tecrübe edindiklerimiz bu kadar. Tabii doğru olabilir, <laughs> yanlış olabilir bazı kısımlar. Hani çok da tabii uzman değiliz, sadece bizim tecrübe edindiklerimiz bunlardı.
Aynen. Son bir detay. <chuckles> Son söz veriyorum, bitireceğim. 2 cümle. Ayağımı kırdığımda ben o sırada tam öğrenciliğim bitmişti. İşe de başlamama bir ay vardı. Arada böyle bir aylık bir boş bir zaman vardı. O yüzden sigortamı ben yaptırmamıştım. Öğrenci sigortam bitmişti. Çalışma sigortam da bir ay sonra başlayacaktı. O sırada ayağımı kırınca çok gerildim. İşte gidemedim doktora. Hani sigortam yok, ne yapacaklar, ceza mı ödeyeceğim diye. Sonradan öğrendim ki 2 hafta hiç acı çekmeme gerek yokmuş.
Hani sonrasında sigorta yaptırdığınızda zaten bir önceki sigortanın bitiş tarihinden itibaren başlıyor. Yani teorik olarak zaten sigortasız asla kalmıyorsunuz.
Evet, yani öyle bir yani yine de hani özel sağlık sigortası var desek de belki bunu da ekleyelim. Hani Amerika'daki gibi başıboş regüle edilmemiş sistem yok aslında. Genelde hani buradaki sistem devlet tarafından da regüle edildiği için fiyatlar da seçtiğiniz hani sağlık firmasının hangisini seçerseniz seçin çok fazla değişmiyor. Bu sağlık sistemiyle ilgili ufak bir böyle parantez açalım da istedik. En sonunda Amerika kadar başıboş değil demiştim. Tabii bundan neyi kastediyorum? Irmak, istersen burayı hızlandırırsın tabii merak etmeyenler için. Amerika'da öğrendiğimiz veya izlediğimiz kadarıyla genelde sağlık kuruluşları ve hastaneler daha bağımsız hareket ediyorlar. Yani kendi liste fiyatlarını bu sağlık harcamalarıyla alakalı veya sundukları sağlık hizmetleriyle alakalı her hastane kendi belirliyor. Coğrafi açıdan da geniş bir ortamda yer aldıkları için çok fazla fiyatlar değişebiliyor. Bu ücretleri normalde sigorta firmaları ödeyeceği için genelde sigorta sahiplerinin sigorta firmalarının ödeyecekleri fiyatlar da çok çeşitlilik gösteriyor. Bu yüzden bulunduğunuz konum veya sigorta firmasının büyük olup olmaması veya hastaneyle pazarlık edebilme gücüne göre sigorta firmalarının fiyatları da çok değişiyor sundukları kişilere göre. Ama bu Hollanda'da veya genelde okuduğumuz kadarıyla kıta Avrupası ülkelerinde biraz daha farklı. Genelde devletler çok fazla sınırlandırma koyuyorlar ve hastaneler zaten çok fazla bağımsız veya özel de olsalar çok özel değiller o neticede. O yüzden koydukları fiyatlar da standart oluyor. Yani bir hastanenin sitesine girerseniz fiyatlar hiçbir şekilde başkasına göre değişmiyor. Hangi sağlık servisini alacak olursanız olun, o kişi kim olursa olsun, eğer sigorta kuruluşu büyük bir firma veya bağımsız bir birey de olsa fiyatlar sabit ve hastane sitelerinde yayınlanmış oluyor genellikle. Bu yüzden de sigorta firmalarının sunduğu hizmetler de hangi sigorta firması olursa olsun yine belli bir standartlar ölçüsünde tutuluyor. Yani çok fazla esneme veya atıyorum 0 Euro'dan 200 Euro'ya kadar ulaşan ve kişiden kişiye göre değişen, sigorta firmasından sigorta firmasına göre paketlerin çeşidi değişen gibi bir durum olmuyor. Her ne kadar özel sağlık sigortası kendiniz yaptırmanız gerekse de dediğimiz gibi Avrupa'daki sistem Amerika'dakine göre biraz daha devlet kontrolü altında. Bu yüzden de çok fazla suistimale uğrama olasılığı yok gibi hissediyoruz en azından biz.
Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Umuyoruz ki verdiğimiz bilgiler sizin için de faydalı olmuştur ve eğer Hollanda'ya yerleşme gibi planlarınız varsa sağlık sistemi konusundaki sorularınızı cevaplamışızdır. Dediğimiz gibi bu videoda söylediklerimiz bizim başımıza gelenler ve bizim deneyimlediklerimizi aktarmak istedik aslında sizlere. Bunun dışında videoda gösterdiğimiz bütün linkleri de aşağıya ekleyeceğiz. Eğer daha sonra eklemeler olursa da yine aklımıza gelen önemli bütün linkleri aşağıdaki açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve de bir sonraki videolarımızdan haberdar olmak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bisiklet rotalarıyla <laughs> devam edeceğiz.
Devam ediyoruz aynen. <laughs> O zamana kadar hoşça kalın.
<laughs> Hoşçakalın.